Türkiye İş Bankası Müzesi, İstanbul'un Eminönü semtinde yer alan ve Türkiye'nin ekonomik tarihine ışık tutan etkileyici bir kurum müzesidir. Hem bankacılık tarihini hem de Cumhuriyet'in iktisadi gelişimini belgeleyen zengin bir koleksiyona sahiptir. İşte detaylar. Tarihçesi. Kuruluş, müze, 14 Kasım 2007'de ziyarete açıldı. Bina, 1890'da postane olarak inşa edilen yapı, 1927'de İş Bankası'na devredildi ve 2004'e kadar banka şubesi olarak kullanıldı. Dönüşüm, 2005'te restorasyona alındı ve müze olarak yeniden düzenlendi. Sergi ve koleksiyonlar. Kurum Tarihi Koleksiyonu, bankacılıkta kullanılan nesneler, belgeler, fotoğraflar, reklam filmleri, promosyon ürünleri ve Atatürk'ün bankada ağırlandığı odaya ait objeler. Resim koleksiyonu, 750 Türk ressama ait 2000'den fazla tablo. Aralarında Atatürk tabloları da bulunuyor. Dijital arşiv, 750 000'den fazla belge dijital ortama aktarılmış durumda. Mimari katmanlar, Bodrum kat, ana kasa ve kiralık kasa bölümleri, giriş katı, tarihi bankolar, kasa bölümleri ve İş Bankası Kültür Yayınları kitap mağazası. Birinci kat, 8 salondan oluşan sabit sergi, bankanın tarihini kronolojik olarak anlatıyor. Eğitim ve atölyeler, öğrenci atölyeleri, 2011'den bu yana finansal okuryazarlık ve tasarruf bilinci üzerine etkinlikler düzenleniyor. Katılım, bugüne kadar 100 binden fazla öğrenci bu atölyelere katıldı. Ziyaret bilgileri, girişi ücretsiz. Konum, Bankacılar Caddesi 2, Bahçekapı, Eminönü İstanbul. Ulaşım, İETT otobüsleri, tramvay ve şehir hatları vapurları ile kolay erişim sağlanabilir. Bu müze sadece bir bankanın değil, Türkiye'nin ekonomik bağımsızlık yolculuğunun da hikayesini anlatıyor.